Devlet olabilmek için kurulur bu ülkede hayaller. Cesaret kaftanıyla anılır bu ülkenin yiğitleri. Tek bir parçanın müdafası için hazırlanır pusatlar. Yek bir devlet için ölüme sevdalıdır nice canlar. İsimsiz olur kahramanları. Kaide değildir çünkü bizde vatan müdafası. Şöhret, madalya sadece bir prosedür deryası. Bizde asıl olandır yürek davası. Nice şahitleri vardır yer altını yur, yurt edinmiş bu davanın. Nice sol yanı eksik kalan yetimleri vardır. Vatanını annesi olarak gören nice öksüzleri. Dalgası durulmayan bir memleket burası. Fırtınası eksik olmayan bir ülke. Lakin düşmanın ayak sesiyle birbirine siper olur tüm bir ülke. Herkesin canı mühimdir ama asıl olan vatan. Her insanın korkusu vardır yüreğinde ama önceliğidir vatan. Deli bir kana sahiptir bu ülkenin çocukları. Ecdadın hatırasıdır bu. Yaman bir, yaman bir yüreğe sahiptir. Şehadetleridir armağanları. Güneşliyken görünmeyen kahramanları vardır. Karanlık hakim olduğunda yol gösteren yıldızları. Esaret zincirlerine vurulmayan, özgürlüğün nefesiyle var olan üniformasız askerleri vardır bu ülkenin. Marşına kazınmış sözleri vardır. Atalarının ruhuyla armağan edilmiş bayrakları. Bu ülkenin kurucuları topu, tüfeği değildir. İnancın tunçlaşıp tırnaklarımızla kazandığımız bir zaferdir bu. Zamanın değiştiremediği cesaret ve düşmanlığı, kaderini kendi elleriyle yazan bir milletin zaferidir Temmuz'un akşamları. Ecdadımızın heybeti marufu cihandır. Fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır demiş Namık Kemal. O akşam kanıtlamıştır bayrak sarılı tabutlar. Bu vatanın isimsiz kahramanları vardır her yaştan. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naaşlar. Kanlarıdır karşılığı zaferlerinin ve elbet vardır bir cezası bu ülkeye göz dikenlerinin. Bir Temmuz akşamı sessizce gömülür maziye düşmanlar. Ruhu çöker egemenliğin üzerimize. Bir Temmuz akşamı hatırlanır nice muharebe ve yine bir eklenir galibiyete. Bir rüzgarın esişinde gizlidir bazen egemenliğin ruhu. Bir bayrağın dalgasında saklanır şahitlerin ruhu.
Öyle bir ruh ki asırlardır taşınan, bu milletin onurunu bayrağında taşıyan, her karış toprağı kana bulanmış bu ülkeyi kan dökmeden esaret altına alınamayacağını haykırır adeta. Bir Temmuz akşamı ansızın fırlar kitaplardan şanlı tarih. Vücudu olur torunları dedelerinin. Bir Temmuz akşamı hatırlatılır cesaret ve yine bir Temmuz akşamına hapsolur kadim ruh. Fıtratın değişmediğini bir Temmuz akşamı hatırlatır.